Şok Oldum kanalından herkese selam arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu Diyarbakırlı ünlüler. Videomuz başlamadan önce lütfen kanalımız Şok Oldum'a abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. İyi seyirler. Songül Öden, Ahmet Arif, Mahsun Kırmızıgül, Mesut Yıldırım, Esra Ceyhan, Cahit Sıtkı Tarancı, Sami Hazinses, Meral Zeren, Emrah, Ece Ronay, Sarp Apak, Ziya Gökalp, Yıldız İzzetan, Rojda Demirer, Bihter Özdemir, Manuş Baba, Mehmet Polat, Ceren Moray, Yasin Obuz, Coşkun Sabah, Murat Aygen, Çağla Kubat, Erkan Petekkaya. Evet arkadaşlar, Diyarbakırlı Ünlüler videomuzun sonuna geldik. Lütfen kanalımız Şok Oldum'a abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hoşçakalın.